Merhaba hobidaşlar, bir tanıtım videosunda daha beraberiz. Bugün benim için önemli günlerden bir tanesi. Biliyorsunuz daha önce NEKS Oil sıvı yağları sizlere tanıtmıştım. Satışına başladım ve bu yağı alan, kullanan hobidaşlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız gerçekten güzel geri dönüşler yaptı. Hepsi gayet memnunlar. Hepsi ne kadar kaliteli olduğunu e, geri dönüşlerinde, yorumlarında bana iletiyorlar. Ben de gerçekten seviniyorum ve gurur duyuyorum. İnşallah e, daha güzel işlere imza atacağız. Hep beraber tabii ki. E, tabii aralarında ufak tefek istekleri olanlar da bunları yorumlarında belirtiyorlar. Mesela e, şişelerinde, ambalajında e, biraz daha iyi olabilir diye istekleri oluyor. Tabii ki e, hepsini özellikle hoşlukla karşılıyorum. Şimdi o ambalajları, o şişeleri aldığımda gerçekten fiyata çok büyük bir etkisi olduğu için e, bu şekilde biraz daha devam edelim diyorum. İnşallah daha uygun fiyatlı e, ambalajlar, şişeler vesaire bulduğum zaman bunların değişikliklerini tabii ki yaparız. Bugün e, sizlere NEKS Oil dişli, gördüğünüz gibi dişli gres yağını ürettim, çıkarttım. Üzerinde bayağı bir çalışma yaptım. yedi aylık bir çalışma yaptım. Tabii sıvı yağlarda da aynı şekilde bayağı bir çalışma yapmıştım. Beni takip edenleriniz bilirler. Gerçi buradan o takip olayına da gelince e, bin dört yüz aboneyi geçtim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz benim hiçbir videomda işte videolarımı beğenin veya yorum yapın, abone olun vesaire demiyorum. Bütün abonelerim canı gönülden kendileri, kendi isteğiyle bana abone oluyorlar. Hepsine buradan içtenlikle teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum. Aslında güzel bir aile olduk. Çünkü neden? Benim videolarımda şov yoktur, görsellik veya ilgi çekicilik vesaire böyle şeyler yoktur.
Beni seyredenler, videolarımı takip edenler gerçekten bilgiyi almak için, teknik özellikleri öğrenmek için seyrediyorlar ve benim videolarımı seyretmek gerçekten sabır istiyor. Ben bunun farkındayım. Onun için diyorum artık bir aile olduk. Yani çekirdek bir aile olduk. Ben zaten e, amacım YouTube kanalımda işte binlerce, e, milyonlarca abonem olsun, beni takip etsinler, para kazanayım diye bir derdim yok. E, yeter ki sizlere ulaşabileyim. Yaptığım işleri sizlere aktarabileyim. E, sizlerin de böyle birisinin benim <laughs> varlığımdan haberdar olun diye e, ilk amacım tabii ki bu. Onun için videoları yüklüyorum. İkinci amacım ise e, insanların, hobidaşlarımızın kullandıkları makinaların özellikleri nedir? Nerede kullanacaklar? Veyahut da almak istedikleri makinaların ne özellikleri var? Bunları öğrenmeleri, e, bilmeleri için e, çekiyorum. Nasıl e, makinalarını muhafaza ederler? Nasıl bakım, basit bakım yapabilirler? Nasıl işte teknik bilgisi olan hobidaşlarımızın, arkadaşlarımızın nasıl bakım yapması gerekir? Neleri kullanması gerekir? Bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunları yaparken de tabii ki bin dört yüz kişilik kalıp ailem oluşmuş oldu. İnşallah daha iyilere de gideriz. Lafı fazla uzatmayayım. Mesela dişli yağımızın şöyle kapağını açayım. Şöyle inşallah gözüküyordur. Rengini ve duruşunu size göstereyim. Tabii ki bu biraz profesyonel oluyor işler için. Yani profesyonel derken kendisinin teknik bilgisi olup da elleri yatkın olan hobidaşlarım makinesinin bakımını kendisi yapmak istiyorsa bu gres yağları kullanabilir. Tabii ki e, bununla da kalmayacağız. Diyorum ya, her zaman daha iyilerini çıkartmaya çalışacağız. E, ileriki zamanlarda projelerim var. E, kalama pulu, e, kalama gres yağı çıkartmak istiyorum. Bunların çalışmalarına başladık. E, salt water ağırlıklı, yani deniz suyuna karşı, özellikle deniz suyuna karşı koruması yüksek olan gres yağını da çıkartmak istiyorum. Bunların hepsinin zamanla yapmak istiyorum. İnşallah da sizlere ulaştıracağım. Kaliteli bir şekilde ürün yapıp uygun fiyatta size ulaştırmaya çalışıyorum. Benim amacım bu. E, çünkü neden? Yurt dışından bu yağları gerçekten çok e, yüksek meblağlara satın alıyoruz. Yani bir nebze sizlere katkım oluyorsa benim için ne kadar mutlu.
Şimdi otuz gram bu gres yağımızın her bir tanesi e, iki yüz lira, maalesef iki yüz lira bir fiyatı var. E, kargo ücretleri de her geçen gün e, yakıta zam geldikçe kargo ücretleri de artıyor. Daha yeni bir yüzde on iki zam geldi ve ben hiçbir zaman her gelen zamın üzerine ben ürünlerimin üstüne zam yapmıyorum. Hala NEKS Oil sıvı yağları çıkarttığımdan beri e, adet fiyatını yüz liraya satmaya çalışıyorum. Yani e, ne kadar sabit, stabil tutabilirsem fiyatı sizler için o kadar iyi olacak. Ama ne yazık ki artık zorlanmaya başladım. Çünkü e, kargo e, fiyatları çok arttığı için e, üç adet alımda kargo ücretsiz yapıyorum. Aynı e, dişli yağında da öyle yapacağım. Hatta e, bir ince viskoziteli, bir kalın viskoziteli NEKS Oil sıvı yağ ve bir e, dişli yağ alan arkadaşa e, kargo benden olarak, yani ücretsiz kargo olarak göndereceğim. E, yani elimden ne kadar uygun fiyata sizlere bunları ulaştırabilirsem benim için o kadar iyi olarak bakıyorum. Çünkü ben bu e, yağları ne kadar satacağım da e, <laughs> yani zengin olabilirim, zengin olacağım. Yani zengin olma ihtimalim çok düşük yani bunlardan. Yani binlerce satsam ne olacak? E, ne kadar para kazanacağım? Onun için e, benim mantalitem bu şekilde. Yani karakterim de bu şekilde. Ya benim için para ne oluyor? İkinci planda, üçüncü planda olmuş oluyor. İlk önce bana güven önemlidir hobidaşlarım. Çünkü bu zamana kadar gerçekten sıfır makinesini gönderip upgrade, işte modifiye yaptıranlar var. Hepsi e, Allah'a çok şükür memnunlar. Güzel geri dönüşler oluyor. Ben de yaptığım her işin, her ürünümün arkasındayım. Yani bakıma makinalarını gönderiyorlar. İşte e, yani bu makinaların fiyatları otuz bin lira olanı da var. yirmi bin lira olanı da var. on bin lira olanı da var. bin lira olanı da var. Hepsine aynı gözle kendi makinammış gibi bakıyorum. Hiçbirisini ayırt etmiyorum. Yani segmenti ne olursa olsun, ondan e, alacağım para ne olursa olsun bütün makinalara aynı şekilde yaklaşıyorum. İnanın ki bana. Zaten benim karakterim ve prensibim böyledir. Ve bütün makinaları sırayla, bana gelen makinaların hepsini sırayla e, bakıma alıyorum veyahut da upgrade yapıyorum. Modifa, e, söyleyemedim, kusura bakmayın, modifiyesini yapıyorum.
Onun için güzel tepkiler de alıyorum. Ee, buradan herkese, bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yağımızın özellikleri ise birinci özelliği su direncine dayanıklı olması. Yani biliyorsunuz bizim su vazgeçilmezimizdir. Suya gerçekten mükemmel derecede direnç göstermesidir. Suyla temas halinde mesela makinenizi suya düşürdünüz, içerisine su aldı ve su aldığı zaman bu suya dayanıklılık, direnç gösterip dişlilerin üzerinden akıp gitmemesini sağlamaktır birinci özelliği. İkinci özelliği ise makinalarımızın içerisinde e, contalar, o-ringler vesaire böyle parçalarımız da mevcut. Onlarla beraber uyumlu bir şekilde çalışması. Üçüncü özelliği ise de viskozitesi, sıcaklık derecesinde viskozite olayı çok önemlidir. Bu viskozite eksi otuz dereceden yüz yirmi dereceye kadar kendi yoğunluğunu korumaktadır. Şimdi bunları tabii e, genel olarak anlatmaya çalışıyorum ben. Teknik olarak bunları e, anlattığım zaman tabii ki e, bütün herkes anlamayabilir. Herkesin anlaması adına e, bu şekilde genel bir anlatım yapmaya çalışıyorum. İnşallah da hani başarılı olurum bu anlatımımda. Mesela sıcak bir havada e, ava gittiniz. En çok sıcaklık ne kadar olabilir? kırk beş derece. Yani kırk beş derece sıcaklık oluyor ama mesela avdan sonra arabanıza koyduğunuz takımlarınızı, makinenizi vesaire e, araba bagajında o sıcaklık, yani hissedilen sıcaklık seksen dereceleri buluyor. Yani o dereceyi bulduğu zaman bu makinenin viskozitesinin yine değişmemesi lazım. Mesela soğuk havada ava gittiniz. E, yani eksi otuz derecede zaten av yapamazsınız. Diyelim ki eksi on dereceleri buluyor hava. E, o eksi on derecede de e, diyelim ki etkileşimde üzerine su geldi vesaire şudur budur. Eksi on beş olsun, hadi yirmi olsun. O şekilde avlandığınızda da yine viskozitesini bozmuyor. Yani bunların hepsini düşünerek e, bu yağları ben çıkartıyorum. Tabii ki sıvı yağlarda da öyle.
Başka özelliklerinden ne demiştik? Suya direncinizi, bir de tabii şey var. Dördüncüsü oksitlenme. Yani makinenizin oksitlenmemesini, paslanmamasını sağlamak için güzel bir koruyuculuk özelliği de var. Tabii ki e, genelde bütün yağlarda bunlar vardır ama bunlar bizim elzem olan noktalarımızdır. Bunlar mutlaka olması gerekiyor. Tabii ki bunları da bir kere sürdüğünüz zaman bu e, yok olacak, kaybolacak, iş tamamdır. Böyle bir şey yok. Düzenli olarak bunları yapmanız lazım. Düzenli olarak makinalarınıza bakmanız lazım. Yani oldu bitti hiçbir zaman yok. E, tabii ki bu e, gres yağlarıyla e, her avdan sonra bakım filan yapmanıza gerek yok. Zaten bu e, gres yağlarını e, herkes kullanamayacak. E, dediğim gibi elinden e, gelen, bu işleri yapabilen, teknik bilgisi olan insanlar zaten bunları yapacak. Yani tecrübeli insanlar yapacak. Ha ne olur e, hemen şurada e, upgrade'e gelen bir makine var. Ultegra, yani sıfır e, hazır. Onu da yapmıştım. Onun üzerinde göstereyim. Mesela ne yapabilirsiniz? E, basit bakımı yaptıktan sonra basit bakımı yaptıktan sonra diyorum ya, buralara e, sıvı yağ dökmeyin. Rulmanların içine, üstüne sıvı yağları dökmeyin. E, rulmanlardan akıp e, makinenin içerisine gidip bu gres yağları farklı bir yağ girdiği zaman öldürüyor. Yani işlevini bitiriyor. O da işlevini yapmıyor. Bu da işlevini yapmıyor. Ne oluyor? Dişliler yağsız bir şekilde çalışıyor ve aşınmaya başlıyor. Onun için ne yapabilirsiniz? Bu yağdan üzerine sürüp sadece bir film tabakası yapıp su geldiğinde içine girmemesini engelleyebilirsiniz. Yani e, basit bakımın yanında bunu yapabilirsiniz ekstra. Tabii ki bunları da e, yine videolarımda böyle e, aklıma geldikçe uygulamalı bir şekilde de gösteririm. E, inşallah. E, tabii Nexer sıvı yağları için de bir video çekeceğim. E, tam olarak e, detaylı bir anlatım yapın diyen çok hobidaşımız var. Onları da fırsat buldukça yapmaya çalışacağım. İnanın ki çok yoğunum. Hep sizlerin makinesini yetiştirmeye çalışıyorum. Bunların hepsi aklımda. Ama ne yazık ki şimdi sezon başlıyor diye bir dünya makine geliyor. Hep söylüyorum. Yani e, zaman zaman müsaitken gönderirseniz, bunları yayarsak ne siz sıkıntı çekersiniz ne ben sıkıntı çekerim. Her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışırım.
Evet, e, nerede kalmıştık? Yani paslanma, oksitlenme özelliğinde kalmıştık. Ve son olarak dişlilerinizin aşınmamasını, en önemli şey dişlilerinizin e, yataklarının, rulman yataklarının aşınmamasını sağlaması. Yani beş tane özelliği var NEKS Oil dişli gres yağımızın. Evet, yeni <laughs> atölyemden sizlere sesleniyorum. Biliyorsunuz, yani bilmiyorsunuz, ilk defa e, görüyorsunuz. Bu videoyu yüklediğimde göreceksiniz. Kısa bir video yapmıştım e, NEKS Oil dişli yağları için. Short video. Orada e, gözüktü tabii ama anlatım vesaire olmadığı için e, pek çoğu kişi e, kısa videoda anlamamış olabilir olayları. Atölyem benim burası. Yani gayet doğal. Kendime yetiyor. E, işlerime yetiyor. Yani samimi bir ortam burası benim için. E, ondan sonra logomu yaptım. Gördüğünüz gibi Serkan Gölgör Mekanik Balık. İnşallah dediğim gibi zaman geçtikçe güzel işler yapmak istiyorum. Kafamda var projelerim. Onun için logomu çıkarttım. E, biliyorsunuz zaten kanal resmim olduğu için e, aşinasınızdır. İşte NEKS Oil yağlarının da etiketi olduğu için bu şekilde güzel bir de görsel pano yaptım kendime. Ne bileyim işte inşallah herkesin gönlünce olur diyorum. Benim de gönlümce olsun. Samimi duygular içerisinde böyle birbirimizle e, bilgi alışverişi yaparak, e, yardımlaşarak güzel günlere doğru gideriz inşallah. Ne diyelim? Bu videomuzda bu kadar olsun. Her zamanki gibi oltası suda olan herkese rastgele.